Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Anam. Oh, sonunda. Evet, burada bir hiper atak yaptık. Ya ben senin. Ya bizim Piper ne yapıyor? Bizim Piper'ın uykusu gelmiş.
Bırakıyorum odama temizliği, tamam mı?
Ay salak.
Tamam mı Elif?
Oğlum sen Piper'sın.
Bilmez onu.
Bir hücumcu değilsin.
Bak.
Aga yok.
Efe.
Bana silahımı erken çektirdiler. Bir de daha yeni aldığım için bastışık.
Efe.
Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Eyvah eyvah. Adamlar. <laughs> Bir tane kestik. Silahımı erken çıkarttırdılar. Ya ne yapıyorsun abi? Bari başkasının üzerine. Aa, aa, aa. Öyle ya, benim Diogo Jota. <laughs> Depolama alanı bitiyor.
Telefonu yağ erimiş ha.
Okey.
Telefonu yağ erimiş.
Sıkıntı yok. Yer açabiliyorum.
Ha?
Evet. Diogo Jota. Bu sefer de bu emojileri atalım. Ya abi. Beni görme, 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 görme. Oha. Abi bizim Mandy ne yapıyor? Bak bak. Bizim takım Allah'tan iyi oynuyor. Benim internet AFK kalıyor yoksa. Ya abi.
Oo, kurtardım bir iyi. 3'e 1 oynamışız. Şarjımız kaç kalmış? 4. Oha. Evet. Birazcık internet çekmeyecek ama. Bizim interneti pek çekiyor. Bu yüzden düşük FPS verdirdik. Ama bana mısın demiyor. Ne diyor bu Ali diyor.
Bu şarj aleti o tablete göre değil diye binlerce kere söyledik, daha devam ediyor.
Yok. Bu benim şarj aletim bak.
Benimki takılıydı orada.
Ben koydum. Magnum. Magnum double hıyarlı gelmiş. Hem de double double. Eyvah. Evet. Biraz fazla vurduk. Bay bay. Aa, internet daha çekti. 5'e 0 oynadık ve takımı taşıdık maşallah. Destansı. <laughs> Ya bir destansılardan hiçbir şey gelmiyor ama ya. Brawl Stars'ın bir güncelleme getirmesi gerekiyor buna. Baksana hiçbir şey vermiyor. Yıldız güçlerinden nefret ediyorum. Yıldız star hediyeleri pardon.
Abi hiçbir şey vermiyor ya. Supercell'in artık bu sıkıntıyı çözmesi gerekiyor. Ya mega kutu getirin abicim ya da doğru düzgün şimdi artık bir kazanma oranını yüksek yapın yani. Ya, bizim Draco mal oldu. Evet. Mallık garantisi yeminle. Hoppa. Abi burada öyle bir atak yaptık ki. Draco gitme, Draco gitme, Draco gitme, Draco. Abi Draco ne işe yarıyor? Lan? Ya vur işte ultiyi. Ya Allah belanı vermesin sana. Koş canını yenile koş. Canını yenile Allah'ın cezası. Oğlum ne işe yarıyorsun sen? Ya kafana. Aferin lan. Bir işe yaradı. Aa, gir Draco. Gir artık. Aferin lan. Güzel oynadık ha. 2'ye 1 <laughs> oynamışız. Çok güzel oynuyor diyen kişi. Evet. Bir tane hiper şarjımız olacak bundan sonra. İnşallah Meg'inki gelir. Meg'i çok ihtiyacım var. Meg'i etkinliklerde kullanıyorum. Ya ben sen. Frank gelmiş. Lan. Draco ne yapıyor? Draco canına susadı. Öldür. Aferin lan Draco. Emoji mi atacağım da emoji ayarlamadık. Dur Nalli var. Dur dur. Dur Ali var. Oha. Dur orada. Ya Draco ben seni.
Gitme gerizekalı.
Nar oğlum şunlar iyi ki buranın içinde değiller.
Gitme, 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 gitme.
O da nefessiz kalıp ölmüşler. Nefessiz bağlandı.
Evet arkadaşlar. Buraya su da girmiş hep.
Aferin be.
Neden dediğine bakma. Kızım.
2'ye 0 oynadık ama.
Ben neneme yardım ettim de.
Uhu. <laughs> Kazandık. Uy. Evet. Bismillah. Ya Meg gel işte, Meg gel ya.